Evet değerli dostlar, her şehre kış gelir ama her şehre kış farklı güzelliklerle gelir. Kışı görmüşsek Germiyan Sokağı'nda, o zaman Kütahya'ya dair güzel kış anılarından bahsedelim. Zaten isteğimiz bu değil mi? Güzelliklerimiz unutulmasın, elden ele, dilden dile anlatıla gelsin. Sizlere hiç kızlar içinden bahsetmiş miydim? Ya da erkekler içinden? Çok eski bir gelenektir kızlar içi geleneği ve erkekler içi geleneği Kütahya için. Kış aylarına dair. Kızlar içi dediğime bakmayın. Kış aylarında her yaştan hanımefendi cuma günleri bir araya toplanırlar ve ben diyeyim 15 top, siz deyin 20 top cimcik yemeği yaparlar ve finalde cimciğin yağını manda tereyağından yaparlardı. Bu güzel ziyafetin ardından da kendi aralarında tadına doyulmaz oyunlar oynarlardı. Peki erkekler içi? Tabii ki o da ayrı bir güzellik. Onlar da cuma akşamları bütün erkekler yaşı fark etmeksizin toplanırlar. Bir araya gelirler ve tadına doyulmaz eğlenceler yaşarlardı. Halkın adına çekme helva dediği bir helva ziyafeti vardı ki sormayın. Lezzetinden tel tel dökülen bu helvanın içerisine içlerinden birinin yüzüğünü bırakırlar ve o yüzüğü parmaklarıyla yedikleri helvanın içerisinden bulmaya çalışırlardı. O helvayı kaşıkla yiyemezdiniz çünkü eğer kaşıkla yerseniz yüzüğü yutma ihtimaliniz yüksek olurdu. O yüzden üç parmakla yenir bu helva. Finalde de helvanın içerisindeki yüzük kime rast gelirse bir sonraki toplantı o kişinin evinde yapılırdı. İşte dostlar, sizlere Kütahya'nın kış aylarına dair erkekler içi ve kızlar içi gezek geleneklerinden birer anı. Bunları yaşatalım ve bir sonraki nesillere aktaralım istiyorum. Bütün amacım bu. Sizlere bunları anlatırken Germiyan Sokak Gidenlerin Ardından adlı hatırasına başvurduğumuz Huriye Asilhak hanımefendiye de saygılarımızı iletelim. Madem öyle, Kütahya'mızın eski kışlarına dair bir maniyle de size veda edelim. İnköy yolu bayır mı? Yarim yükün ağır mı? Hiç izine gelmedin. Başçavuşun gavur mu? Kütahya'mızın Germiyan Sokağı'ndan hepinize sevgiler. Esen kalın efendim.